Şehir kaos içinde, polis çaresiz ve başka bir dünyadan gelen bir yaratık gökdelenlerin gölgesinde avlanıyor. Predator iki büyük bir hit olacaktı. Ancak hayal kırıklığı yarattı. Sansür, çatışmalar ve gişede başarısızlık. doksanların en tartışmalı devam filminin perde arkasına göz atacağız. Bugün size Arnold Schwarzenegger'in başrol oynadığı büyük hit Predator ikinin devam filminden bahsedeceğiz. İlk filmin aksine devam filmi gişede iyi bir performans gösteremedi ve hızla unutulmaya yüz tuttu. Bu da serinin tamamen farklı bir yola girmesine yol açtı. bin dokuz yüz seksen yedide John McTiernan'ın on beş milyon dolar gişe hasılatı yapan bilim kurgu aksiyon filmi tam yüz milyon dolar hasılat elde etti. O dönem ve henüz süperstar olmamış bir aktör için sonuç fazlasıyla etkileyiciydi. Stüdyo yirminci yüzyıl Fox'un bu kadar popüler olması şaşırtıcı değil. Hemen bir devam filmi istedi. İlk filmin yazarları Jim ve John Thomas kardeşler senaryoyu yazmakla görevlendirildi. İlk filmleri üzerinde çalışırken bile uzaylı avcısının gelecekte nereye gönderilebileceğini düşündüklerini itiraf ediyorlar. Ve neredeyse hemen bir beton ormanı fikri ortaya çıktı. Başlarda Predator'ın düşmanının kim olacağını düşündüler. Kentsel bir ortamda tam teşekküllü maskeli personel çok doğal görünmediğinden senaristler emekli subaylara ve polis memurlarına yönelmeye başladılar. Ancak stüdyo onları olabildiğince hızlı bir şekilde harekete geçiriyordu. Projenin mümkün olan en kısa sürede başlatılması gerekiyordu. Arnold Schwarzenegger'in daha sonra devam filminin temel sorunu olarak göstereceği şey tam da bu aceleydi. Yapımcılar Arnold'un rolü tekrar canlandırmasını planlamışlardı, ancak bunu engelleyen bir dizi durum ortaya çıktı. Popüler bir teori, Total Recall ve Terminator iki gibi diğer projelerdeki yoğun çalışma programı nedeniyle rolü reddettiği yönünde. Ancak işler çok daha karmaşık bir hal aldı. Başlangıçta stüdyo, ilk filmi yöneten John McTiernan'ı tekrar yönetmende görmek istiyordu. Ancak o zamanlar filmin on beş milyon dolarlık bir bütçeyle kalması bekleniyordu. Ve Predator ve Die Hard'ın başarısından sonra McTiernan çok pahalı hale gelmişti. Bu yüzden kadrodan çıkarıldı. Elm Sokağında Kabus beşten sonra onu fark edip yerine Stephen Hopkins'i getirdiler. Schwarzenegger bu kararı öğrendiğinde yapımcılara açıkça Hopkins'in altında çalışmak istemediğini söyledi ve McTiernan'ın geri dönmesini talep etti. Stüdyo ilk filmin yönetmeniyle yeniden görüşmeye çalıştı ancak yönetmen Kızıl Ekim'in çekimleriyle meşguldü ve bu teklifi reddetti.
Bunun üzerine yapımcılar alarma geçti. Ellerinde uzun zamandır beklenen gişe rekorları kıran bir aksiyon filminin devamı vardı ancak yıldızları tehlikedeydi. Arnold'u tomarla dolarla ikna etmeye çalıştılar ancak o yine de kabul etmedi. Daha sonra senaryoyu beğenmediğini ve beton ormanı fikrinin bile saçma göründüğünü itiraf etti. Ancak ücretini pazarlık ederek almış olması miktar daha yüksek olsaydı kabul edebileceğini düşündürüyor. Anlaşma sağlanamayınca stüdyo senaryonun yeniden yazılmasını emretti ve Hopkins resmen yönetmen koltuğuna oturdu.
Arnold'un ayrılmasıyla filmin bütçesi kısıldı ve mekan New York'tan Los Angeles'a taşındı. Başrol için kariyeri yükselişte olan ve bir polis memuru rolüne doğal olarak uyum sağlayacak daha ucuz bir oyuncu aradılar. O dönemde film gişede iyi iş çıkarıyordu. Lethal Weapon serisi tüm hızıyla devam ediyordu ve Danny Glover seçildi. Arnold'un aksine teklifi kabul etti. İkinci kısım ilkinden farklıydı. Predator daha önce tüm bir ekibi avlamışken şimdi senaristler tek bir avı olan avcı oyununa odaklandılar. Glover'ın karakteri. Devam filminin telaşı ve değişen konsepti yapımı olumsuz etkiledi. Stüdyo filmin aynı yıl içinde çekilip vizyona girmesini istiyordu ve bu karar işi tam bir kabusa dönüştürdü. Çekim süreci iki gruba ayrıldı. Bir gruba Stephen Hopkins liderlik ederken diğer gruba asistanı liderlik ediyordu. Şehrin farklı bölgelerinde eş zamanlı olarak çalışıyorlardı. Genellikle ikinci grup sadece figüranlarla veya gün doğumu gibi manzaralarla ilgilenirken Predator ikide her şey farklıydı. Hopkins, Danny Glover'ın canlandırdığı karakterle uzaylı avcısı arasındaki son dövüşü çekiyordu ve asistanı eş zamanlı olarak Predator'ın metrodaki saldırı sahnesi üzerinde çalışıyordu. Sette hiçbir çatışma da yaşanmadı. Bu nadir görünen bir durumdu. Herkes Hopkins'in süreç üzerinde neredeyse hiçbir gerçek etkisi olmadığını ve yapımcılar için bir kukla görevi gördüğünü gayet iyi anlıyordu. Buna bağlı olarak ona karşı tavır soğuktu. Oyuncu Ruben Blade daha sonra ilginç bir olayı hatırladı. Bir televizyon röportajında şaka yollu Hollywood filmleri çekmekten bahsediyordu ki aniden öfkeli Stephen Hopkins kadraja daldı. Yönetmen oyuncuya aniden uğraşmayı bırakıp derhal sete dönmesini emretti. Durum birçok medya kuruluşunda tartışılan bir skandala dönüştü. Blade ve Hopkins olay için bir sonraki hafta çeşitli Amerikan televizyon kanallarında özür dilemek zorunda kaldılar. Doğal olarak böyle bir yaygara filme yardımcı olmadı. Aksine proje etrafındaki atmosfer vizyona girmeden önce bile zehirlemeye başladı. Dahası stüdyo para biriktiremedi. Sürekli senaryo değişiklikleri, ertelemeler, ek çekimler nedeniyle nihai bütçe otuz beş milyon dolara çıktı. Arnold çekimlere katılmayı reddetse de senaristler karakterine göndermeler yapmaya devam ettiler.
Gary Busey'nin karakterinin Dutch'la bir bağlantılı bir geçmişi olması gerekiyordu. Senaryoda Schwarzenegger'in karakterinin bir patlama sonrası radyasyon hastalığı nedeniyle tedavi gördüğü bir hastanede tanıştıkları yazıyordu. Daha sonra F B I tarafından izlendiği iddia edildi. Bu anın filme dahil edilmesi planlanmıştı ancak acelecilik ve maliyet tasarrufu nedeniyle kesildi. Arnold ikinci Predator'daki durumdan son derece memnun olmasa da biraz sonra, yani Alien versus. Predator projesinde seriye geri dönebilirdi. Uzun bir süre karakterinin Paul Anderson'ın filminin finalinde görünmesi seçeneği değerlendirildi.
Schwarzenegger buna karşı değildi ancak bir koşul koydu. Bu ancak Kaliforniya valilik seçimlerini kaybederse mümkün olacaktı. Bildiğimiz gibi bu gerçekleşmedi. Predator iki, Kasım bin dokuz yüz doksanda gösterime girdi. Bugün komik gelebilir ancak o zamanlar stüdyolar genellikle izleyicilerinin kesişmeyeceğine inanarak iki filmini neredeyse aynı anda yayınlardı. Burada olan da buydu. Predator ikinin yayınlanmasından sadece bir hafta sonra yirmisinde başka bir film ekranlara geldi. yirminci yüzyıl Fox. Evde Tek Başına. Küçük bir Noel komedisi için böylesine büyük bir başarı beklenmediği ve bu nedenle vizyona girme zamanının uygun görüldüğü söylenebilir. Ancak izleyiciler haftalarca Evde Tek Başına'yı izlemek için akın etti ve A B D'de yılın en büyük gişe hasılatı yapan filmi oldu. Ayrıca aynı haftalarda vizyona giren ve büyük bir hasılat elde eden Kurtlarla Dans da rakipti. Sonuç olarak Predator iki kendini bu iki gişe devi arasında buldu. Bu yanlış adım felaketle sonuçlandı. Film otuz beş milyon dolarlık bütçesine karşılık A B D sinemalarında yalnızca otuz milyon dolar hasılat elde etti. Uluslararası pazar yirmi altı milyon dolar daha ekledi. Ancak bu bile yeterli değildi. Stüdyo devam filmi planlarını hemen iptal etti. Eleştirmenler de filmi beğenmedi ve aşırı karanlık yapısı, zayıf senaryosu ve orijinal filmin gergin atmosferinden yoksun olması nedeniyle eleştirdiler. Belki de tek büyük avantaj Predator'ın yeni bir ortamda geniş bir metropolde görünmesiydi. Ancak bu fikir bile filmin başarısız bir devam filmi olarak etiketlenmesini engelleyemedi. Seri için alışılmadık bir gelişmenin ipucunu veriyordu. Sonu bir zaman bükülmesine işaret ediyordu. Bir Predator korsanlar çağına taşınsaydı nasıl görünürdü? Hayal etmesi zor ama kesinlikle benzersiz bir şey olabilirdi. Yine de hayranlara başka bir ikonik seriyle olası bir geçişin ilk ipucunu veren Predator iki oldu. Avcı gemisinin içindeki bir sahnede izleyiciler bir uzaylı kafatası gördüler. Bu, Alien dünyasına doğrudan bir göndermeydi. Versus Predator. O zamanlar set tasarımcılarının yaptığı bir şaka gibi görünse de bu ipucu daha sonra tam teşekküllü bir geçişe dönüştü ve yıllar sonra meyvesini verdi. Böylece Predator iki çelişkilerle dolu bir filme dönüştü. Kültürde gözle görülür bir iz bırakan ve serinin yepyeni bir dönemini başlatan ticari ve eleştirel bir başarısızlık.
Predator iki, çelişkilerle dolu bir film olmaya devam ediyor. Gişede başarısız olan ancak hayranlarına önemli ayrıntılar ve hatta Alien'la gelecekte bir yüzleşmenin ilk ipuçlarını veren bir proje. Bazen efsaneleşenler, başarıları değil, hataları yüzünden bu devam filmleri oluyor. Sizce Predator iki daha fazla takdirimi hak ediyor yoksa haklı olarak orijinalinin gölgesinde mi kaldı? Bunu ilginç bulduysanız beğenin, kanalı abone olun ve zile basın. Kült filmlerin nasıl yaratıldığı ve Hollywood'un kendi efsanelerini nasıl yıktığı hakkında daha birçok hikayemiz var.